Hava kirliliği, hava kirliliğinin nedenleri, etmenleri, bu etmenlere dokunan noktalar, kömür dağıtımlarının özellikle Adana'mıza yarattığı yoğun kirlilik, pandemi sürecinde bu kirliliğin bizlere etkisi. Tabipler Odası ve Çevre Mühendisleri Odamızla birlikte biz bu konuya değinmek istedik. Sizlere hepinize hoş geldiniz diyorum. Basın açıklamamızı okuyorum. Herkes sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşam hakkına sahiptir. Son günlerde yaşadığımız pandemi COVID-19 süreci yaşam alanlarımızda hava kalitesinin de ne denli önemli olduğunu bir kez daha göstermiştir. Salgın sürecinde dile getirilen en önemli konulardan biri de virüsün özellikle risk oluşturduğu gruplardır. Kronik rahatsızlığı olanlar ve belirli yaşın üstünde bulunanların virüsten en çok etkilenenler arasında yer aldığı tüm dünyada görülmüştür. Virüs solunum yolunda yarattığı tahribatla birlikte etkilediği insanlar da maalesef can kayıplarına neden olduğu görülmüştür. Solunum sistemi hastalığı olanlar, kronik hastalığı olanlar ve sigara içenlerde etki daha da fazladır. Hava kirliliğinin yoğun yaşandığı kentlerde solunum sistemi rahatsızlıklarının olması da kaçınılmaz bir durumdur. Yani kentlerin hava kalitesi, temiz bir havaya ve yeteri miktarda yeşil alanlara sahip olmaları solunum rahatsızlıklarının azalmasında da etkilidir. Bu nedenle temiz bir çevre ve havaya sahip olmak doğrudan sağlıkla bağlantılı bir durumdur. İlimizde özellikle kış aylarında yaşanan hava kirliliğine maruz kalmamak için risk grupları arasında yer alan bebekler, çocuklar, yaşlılar, gebe ve emziren kadınlar, solunum ve dolaşım sistemi hastalığı olanların kirliliğin yoğun olduğu saatlerde dışarı çıkmamaları önerilmektedir. Yerel yönetimler, izleme ve denetim yetkisine sahip kurum ve kuruluşlar, anayasal hak olan herkes sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşama hakkına sahiptir ilkesini göz ardı etmemelidir. 2019 yılında Valilik Hava Kalitesi Ölçüm İstasyonlarından aldığımız veriler neticesinde partikül madde toleranslı yasal limit değeri miktarı 160 kez aşılmıştır. 35 defa limit aşılabileceğinden bahsetmektedir. Ayrıca buna 55 gün veri de bu sürede 55 günde veri alınamamıştır. Bu 55 günlük veri alınmış olsa 160 sayısını da artırabilirdi. Kentin mevcut kirliliğinin sebepleri arasında maddi durumu yetersiz olan vatandaşlarımıza yapılan kömür yardımı da yer almaktadır. Bu çok önemli konudur. Özellikle kış aylarında ısınma amaçlı olarak kullanılan katı yakıtlar kentin hava kalitesini düşürmekte ve kirlilik yaşanmasına neden olmaktadır.
Kömür kullanımıyla birlikte atmosfere salınan kirletici emisyonların oluşturduğu hava kirliliği hem can kaybı hem canlı yaşamı olumsuz etkilerken öte yandan karbon emisyonlarının artışının neden olduğu iklim değişikliğine bağlı hava koşullarının yaşanmasına sebebiyet vermektedir. Partikül madde kirliliği önemsenmeyecek, geçiştirilecek bir kirlilik türü asla değildir. Etmesinde yer alabileceğini de göstermektedir. İlimizdeki hava kirliliğini azaltmak için katı yakıtların kullanımının azaltılıp doğal gaz kullanımının yaygınlaştırılması için çalışmalar yapılmalıdır. Doğal gaz ulaştırılamayan bölgelerde tespiti yapılan vatandaşlarımıza kömür yardımı yerine kış aylarına özgü belirli miktarda elektrik teşviki yapılması sağlanmalıdır. Güneş santralleri ile hem kamu binalarının gereksinimlerinin sağlanması hem de elektrik üreterek ihtiyaç sahiplerine dağıtma yolları aranmalı ve bulunmalıdır. Ayrıca yakıt kazanlarının periyodik bakımları ve araç egzoz emisyonlarının rutin aralıklarla yapılması, toplu taşıma araçlarının hibrit yakıt teknolojisine sahip olanları ya da daha az kirletici etkiye sahip yakıt türleriyle çalışanlarının tercihinin sağlanması, kentte bisiklet yollarının yaygınlaştırılması, ısı izolasyonları ile enerji tasarrufu sağlanarak hava kirliliğinin azaltılması, sanayide enerjinin geri kazanılmasına önem verilmesi ve emisyon kaynağı olan tesislerde gerekli çevresel yatırımların gerçekleştirilmesinin sürdürülebilir olarak sağlanması gerekmektedir. Yerlerinin insan yaşamına daha uygun duruma getirilmesi yeşil alanlar ile sağlanabilir. Kişi başına düşen yeşil alan miktarının azaldığı kentimizde tahribatlar önlenerek yeşil alanların ağaç dikimlerinin artırılması yönünde çalışmalar bir an önce hayata geçirilmesi gerekmektedir. İnsanların hem dinleneceği hem dolaşacağı kent ormanları yaratılmalıdır. Yaşatılan kirlilik konusunda yerel yönetimler, yetkin kurum ve kuruluşlar belirtilen limit değerlerinin sağlanması için denetimlerini artırmalı ve üzerine düşeni yapmalıdır diyoruz. Basın açıklamamızın metni tema olarak